A Plus Ofis Projesi Balance Güneşli, mimarisi, teknik donanımı, sosyal alanları, yeni nesil ofis tasarımlarıyla Basın Ekspres yolu üzerindeki lokasyonuyla da çok değerli. İstanbul Avrupa yakasının en gözde yerleşim merkezlerinden Basın Ekspres yolu, batısında Küçükçekmece, doğusunda Bağcılar ve Bahçelievler, kuzeyinde Başakşehir, güneyinde Bakırköy ve Ataköy'le hızla gelişen ilçelere sınır olması, E beş, T E M ve sahil yollarını birbirine bağlayan özel konumu, çevresindeki Mahmut Bey gişeleri, Atatürk Havalimanı, Bakırköy İDO, Yenikapı İDO iskeleleriyle yoğun bir ulaşım aksına sahip. Finans, turizm, ticaret merkezi, nitelikli iş ve konut projeleri, kamu yatırımlarıyla İstanbul'un en hızlı büyüyen ve merkezi iş alanı olarak ilan edilerek değerlenen bölgesi Basın Ekspres yolu ve çevresinde Tekstil Kent, Masko, İstoç, İki Telli Organize Sanayi Bölgesi, Kuyumcu Kent ve Türkiye İhracatçılar Meclisi ile global dünyanın gözdesi fuar ve kongre merkezleri C N R Expo, Dünya Ticaret Merkezi ve Olimpiyat Stadı yer alıyor. Tüm bunların yanı sıra bölge, her türlü ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz alışveriş merkezlerine, önemli sağlık kuruluşlarına, birçok eğitim kurumuna, zincir otellere ve pek çok kamu kuruluşuna ev sahipliği yapıyor. Yoğun iş hacmi yaratan yatırımlarla çevrelenmiş Balance Güneşli'nin T E M otoyoluna iki, Mahmut Bey gişelere altı, E beş otoyoluna yedi ve Atatürk Havalimanı'na sekiz kilometre uzaklıkta olması, önümüzdeki yıllarda kullanıma açılacak üçüncü Havalimanı'na, üçüncü Köprüye ve Kuzey Marmara Otoyolu bağlantı yollarının üzerinde yer almasıyla stratejik bir konum avantajı sağlıyor. Bugün metro ve metrobüs duraklarının yanı başında olan Balance Güneşli, yakın gelecekte kullanıma açılacak ulaşım yatırımlarına yakınlığıyla da dikkat çekiyor. Halkalı'dan Gebze'ye kadar ulaşım sağlaması beklenilen altmış beş buçuk kilometre uzunluğundaki yüzeysel metro hattı, Mecidiyeköy'ü Mahmut Bey Basın Ekspres yoluna bağlayacak yüzeysel metro hattı, üçüncü Havalimanı'nı Halkalı'ya bağlayacak metro hattı, Bakırköy'e ulaşımda milyonlarca kişiyi taşıyan deniz otobüsü hattının metro hattıyla Bağcılar'a bağlanması ve Boğaz Köprüsü'nü Basın Ekspres yolu üzerinden Atatürk Havalimanı'na bağlayacak Kuzey Marmara hattıyla Balance Güneşli çok daha merkezi bir konuma taşınarak yatırım değerini arttırıyor. Balance Güneşli, yatay ve dikey bloklarında yer alan kırk metrekareden bin yedi yüz metrekareye kadar farklı büyüklükteki stüdyo ofis, loft ofis, cadde ve plaza ofisleri, yaşam sokağındaki kafe, restoran ve mağazaları, araçsız yürüyüş yolları, zengin sosyal olanaklarıyla bölgeye değer katan bir ofis projesi. Balance Güneşli, iş ve sosyal hayatın dengesi.